Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Bakan Işıkhan'dan asgari ücrete tek zam açıklaması. Kabine toplantısı dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleştirildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da kabine toplantısı sonrası gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bakan Işıkhan asgari ücretle ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. Bakan Işıkhan, iki bin yirmi dörtte geçerli olacak asgari ücrete ilişkin tek zam sinyali verdi. Işıkhan, Temmuz ayında olduğu gibi ilkemiz yine enflasyona ezdirmemek. Asgari ücret zaten hep yılda bir kereydi biliyorsunuz. Yine tek zam olacak şekilde çalışıyoruz dedi. Bakan Işıkhan daha sonra ihtiyaç duyulması halinde ek zam çalışmasının da yapılabileceği yönünde açık kapı bıraktı. Işıkhan, geçen Temmuz ekstraydı. Da Sayın Cumhurbaşkanımızın öngörüsüyle ihtiyaç duyulduktan sonra oldu. Ama ihtiyaç hasıl olursa bir araya gelinebilir ifadelerini kullandı. Vedat Işıkhan son olarak asgari ücret toplantılarının Aralık ayı içerisinde başlayacağını söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.